Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında dolar endeksi gevşemeye devam ederken ons altında Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarının yayınlanmasıyla dalgalı bir seyre hakim olurken Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirilerindeki sert yükseliş hareketi belirleyici olurken açıklanacak olan P M I verisinin güçlü gelmesi fiyatlarda da etkili olabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim ons altında bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz doksan dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının görülmesi durumunda ise bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz altmış dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altındaki görülen yukarı yönlü hareket dolar endeksindeki görülen gevşeme ile devam ederken döviz kurundaki görülen geri çekilme gram altındaki yükselişi sınırlıyor. Gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda beş yüz on ve beş yüz yirmi Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise beş yüz Türk Lirası ve dört yüz doksan Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise açıklanan verilere göre İngiltere'de Nisan ayında enflasyon yüzde bir buçuk artarken yıllık bazdaki artış ise tekrardan yüzde bir buçuk oldu. İngiltere Merkez Bankası yetkililerinden geçici olacak olan yüksek büyüme ve yüksek enflasyon oranı para politikası için ana endişe oluşturmadığını vurgularken pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede Olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül kırk bir otuz yedi ve bir virgül kırk bir elli beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü seyrin oluşması durumunda ise bir virgül kırk doksan ve bir virgül kırk yetmiş beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japonya'da TÜFE Nisan ayında yıllık sıfır virgül bir azalış gösterirken manşet enflasyondaki azalış sıfır virgül dört olarak gerçekleşirken Japonya hükümeti Moderna ve AstraZeneca aşılarını onaylarken Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarının açıklanmasıyla birlikte fiyat hareketliliklerinde de artışların yaşandığını gördük. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlilerini sürdürmesini beklediğim kurda yüz dokuz virgül yirmi ve yüz dokuz virgül elli seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz sekiz virgül elli ve yüz sekiz virgül on beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı dört yüz kırk dört bin olarak açıklanırken bir önceki dönemki başvurular dört yüz yetmiş sekiz bin kişi olarak revize edildi. Yayınlanan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında tahvil alım programında değişikliğe gidilmesinin uygun olabileceğinden bahsedilirken piyasalarda da tedirginlik hakimdi. Haziran ayında gerçekleşecek toplantı merakla beklenirken yaşanılan gelişmeler çerçevesinde Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklediğim kurda sekiz virgül kırk üç ve sekiz virgül elli Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise sekiz virgül otuz beş ve sekiz virgül yirmi sekiz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Avrupa Merkez Bankası yetkilisi Lane enflasyon oranındaki artışın geçen yıldan kalan şoklardan kaynaklandığını belirtirken kalıcı enflasyonist ortamın görülmediğini yineledi. Euro bölgesi Nisan ayı tüfe endeksi beklentilere paralel bir şekilde aylık bazda yüzde sıfır virgül altı, yıllık bazda ise yüzde bir virgül altı olarak artış gösterdi. Ekonomik toparlanmanın hızlanmasıyla birlikte hedeflere ilişkin iyimserlik devam ederken Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda on virgül otuz ve on virgül otuz beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise on virgül yirmi dört ve on virgül yirmi Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı toplam dört yüz kırk dört bin kişi olurken devam eden işsizlik başvuruları üç milyon yedi yüz elli bir bin kişi oldu. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarına göre yetkililer ekonomik toparlanmanın tam anlamıyla istenilen düzeyde olabilmesi için zamana ihtiyaç duyduklarını vurguladılar. Varlık alım programında değişikliğe gidilmeyeceğinin sinyalleri üzerine paritede sert geri çekilmelerin yaşandığını gördük. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde bir virgül yirmi iki altmış beş ve bir virgül yirmi iki seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının sürmesi durumunda ise bir virgül yirmi iki on ve bir virgül yirmi bir seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC Plus üyelerinin petrol kesintilerine uyum oranı Nisan ayında yüzde yüz on üç olarak gerçekleşirken Rusya Enerji Bakanı altmış iki dolar ile altmış altı dolar arasındaki petrol fiyatlarının mevcut durumunu yansıttığını söylerken Çin'de ekonomik toparlanmanın hızlanması ile petrol talebinde bir toparlanmanın normalleşmesini beklediğimi söyleyebilirim. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yatay hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde altmış beş virgül yetmiş beş ve altmış altı virgül elli dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise altmış dört virgül elli ve altmış üç virgül yetmiş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.